Lan! Evin içine girdim. Ananı satayım, evin içine girdim lan. Lan evin içindeyim. Ha! Lan haritanın altına yüzüyorum.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Arkadaşlar evet, bugün sizlerle beraber Michael'la devam ediyoruz. Evimize gidiyorduk en son arkadaşlar. Aa, lanet olsun. Lanet olsun. Aa, arabanın içinde örümcek ısırdı beni bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar. Spider-Man oldu. Oğlum örümcek ısırdı bizi, Spider-Man olduk lan. Çok iyi bir şey lan. Şurada hırsızlık var. Hemen oraya bir müdahale ettik kardeşim. Sen de şunu al bismillah. Bir tane al bismillah diyen bir şey vardı ya arkadaşlar. Ay, ağzına vurduk ağzına. Hadi bakalım. Efektlerin sesi çok fazla ama arkadaşlar ya. Sen bize mi vuruyorsun kardeşim? Buranın yeni ağası biziz arkadaşlar.
Okay.
Evet arkadaşlar, New York sokaklarında dolanıyoruz. Görev gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Hırsızlık falan filan olabilir. 1400 metre ama çok hızlı gitmemiz lazım. Arkadaşlar kim demiş Spider-Man araba kullanamaz? Spider-Man'in araba kullanıyoruz. Arkadaşlar güzel bir müzik açalım. Cowboy şarkısı açtık. Hadi bakalım. Spider-Man arabayla da gider arkadaşlar. Biz de bir insanız yani. Lan! Ah, ben ağ fırlatabiliyorum. Arkadaşlar geldik. Geldik. Geldim kardeşim. Arkadaşlar burada hırsızlık olmuş lan. Herhalde o polislerle çatışmaya şey olmuş. Evet polisler, geldim kardeşim, yardım. Ay çok güzel vurdum ha. Al lan sen de şunu. Geldim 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 geldim. Geldim. Arkadaşlar farklı aletlerimiz var.
Allah Allah Allah.
Mesela bu bomba varmış lan. Bunu fırlatınca ne oluyor? Ay. Ay adamı yere yapıştırdı lan. Nerede nerede başka adam lazım. Gözüm kör mü benim? Arkadaşlar kör mü benim gözüm? Aha. Bir dakika dur. Sen de şunu da yapacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar işlerinden geçtik. Şunu yapmam lazım bir dakika. Bu neymiş? Nerede lan? Aha. Ay. Uçtu lan adam. Al bismillah. Spider-Man silah kullanamaz diye. Şurada da bir tane kalmış.
Evet, son bir tane daha kaldı arkadaşlar. Allah. Ay çok güzel tokatladık arkadaşlar. Oğlum polis beyler iyi misiniz? Sıkıntı var mı? Amına koymuşsunuz ortalığın. Neyse, tövbe estağfurullah. Abi içinden geçmişsiniz var ya trafiğin. Başka görev vardır büyük ihtimal. Hırsızlık var. Polis bey geldim. Polis bey geldim. Polis beyler geldim. Bana ateş etmeyin lan. Bir dakika şöyle hemen biz bir şeylerimizi bırakalım arkadaşlar. Bizimkileri bıraktık arkadaşlar. Hadi bakalım. Yerle bir ettik arkadaşlar. <laughs> Polisi lan, polisleri vurmayın salaklar. Onlar bizden.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Vay kodumun salakları, onlar da vurdular la, polisleri de vurdular. Lan! Evin içine girdim. Ananı satayım, evin içine girdim lan. Lan evin içindeyim. Ha! Lan haritanın altına yüzüyorum. Abi ne oldu az önce? Az önce ne oldu? Dünyanın altına girdim lan az önce. Oyunda bug yaptım lan. Arkadaşlar geliyor. Gelmedi, lanet olsun. Geldim Spider-Man olarak. Ay hadi bakalım. Ay. Seni de farklı bir yöntemle öldüreceğim kardeşim. Şunu yapalım arkadaşlar. <laughs> Patladı AQ. <laughs>
Ne kadar komik.
Tık hediye.
Allah Allah.
Arkadaşlar şunu da çarpalım ya. Yapmadık hiç lan. Aha yapıştırdı. Çok iyi lan, çok iyi, çok iyi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Spider-Man'im. Dostum ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Amca. Amca mal mısın sen ya, mal. Geliyorum kardeşim. Bu sizin son gününüz olacak lanet herifler. Selamun aleyküm. Darma duman ettim arkadaşlar adamları. Manyak gibi dökülüyorlar lan. Şunu aldım, çöp kovasını fırlattım. Hadi bakalım. Çok ateş eden var lan burada. Arkadaşlar şu aletlerime ihtiyaç olması lazım. Hadi bakalım. Manyak gibi vurdum. Sen niye ayakta kaldın lan? Manyak herif. Şunu da alalım. Amca kaç yaşındasın sen? Ne yapıyorsun ya? Yaş 70 olmuş, iş bitmiş zaten. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Şu 3 butona çıkarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.